Milgem ada sınıfı korvetlerle T C G Ufuk İstihbarat Gemisi'nde aktif olarak kullanılan Advent'in yurt içindeki platformlara entegrasyonuna devam eden Havelsan, Advent'i iki ülkeye daha ihraç etti. Pakistan'dan sonra Ukrayna ve Endonezya'ya ihraç edilmesiyle Advent Savaş Yönetim Sistemi dört farklı kullanıcıya ulaşmış oldu. Havelsan, Advent'in diğer ülkelere ihracatı için de çalışmalarını sürdürüyor. Şu ana kadar Milgem ada sınıfı korvetlerle T C G Ufuk İstihbarat Gemisi'nde kullanılan Advent, İstif sınıfı fırkateynler, Burak sınıfı korvetler, Barbaros sınıfı fırkateynler, T C G Anadolu, T C G Derya ile Türk tipi hücum botlarda da kullanılacak. Havelsan ayrıca Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın talebi doğrultusunda Ulak silahlı insansız deniz aracına da Advent'in entegrasyonunu gerçekleştirecek. Şirket, Advent'in denizaltı ve hava platformlarına yönelik konfigürasyonlarında da çalışmalarını tamamlamak üzere. Advent Ağ destekli veri entegre savaş yönetim sistemi, tek gemi yerine kuvvet odaklı, ağ destekli harekat yaklaşımının gerektirdiği ihtiyaçlara cevap veren yeni nesil bir komuta ve kontrol sistemi.